Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok hafif, içinizi serinletecek çok lezzetli tatlı tarifi paylaşıyor olacağım. İrmik tatlısının üzerine böğürtlen sosu yapmış olduğum bu tatlının lezzetine bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tatlımızın taban kısmı için 300 gram yulaflı bisküvi kullanıyorum. Bisküvileri rondonun içerisine küçük parçalar halinde koyuyorum. Un haline gelinceye kadar rondodan geçiriyorum. Yulaflı bisküvilerimizin kıvamı oldukça güzel oldu. Tatlıyı yuvarlak borcamın en büyük boyuyla yapacağım. Borcamın taban kısmını hiç yağlamadan ya da ıslatmadan yulaflı bisküvileri içerisine koyuyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı iri kıyılmış cevizi koyuyorum. 125 gram tereyağını erittim. Bunu da içerisine koyuyorum. Bu üç malzeme birbirine tamamen geçinceye kadar güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Kaşığın arka kısmıyla eşit olacak şekilde bastırarak yayıyorum. Son olarak taban kısmının tamamen sıkışması için düz tabanlı bardak alıyorum. Bununla bastırarak sıkıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz taban kısmını buzdolabına koyuyoruz, donmasını sağlıyoruz. Ara katman için genişçe tenceremizi alıyoruz. İçerisine 3 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde nişastayı koyuyorum. Daha sonra 5 yemek kaşığı irmiği koyuyorum. Daha sonra 1 su bardağı toz şekerini üzerine koyuyorum. Sütü koymadan önce kuru malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Bu tarifim için 1 litre süt kullanıyorum. Sütün ilk önce bir kısmını koyuyorum. Hepsini koymuyoruz. Bu şekilde yaparsanız nişastanızda topaklanma olmaz. Biraz koyup güzelce karıştırıyorum.
Daha sonra kalan sütü de ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Tatlımızı ocağımıza götürüyoruz. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Karıştırarak pişiriyoruz. Bu aşamada kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Aksi halde nişastanızda topaklanma olur. Biz de bunu istemiyoruz. Tatlımız kenarlarından çok hafif kaynamaya başladı. Bu aşamada içerisine bir paket vanilyayı ekliyorum. Karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Tatlı biraz daha koyulaşmaya başladıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. İsterseniz bu aşamada margarin de kullanabilirsiniz, fark etmez. Tatlı kaynamaya başladı. Ocağın altını orta ateşe getiriyorum. 2 dakika boyunca ocak orta ateşte olacak, karıştırarak pişiriyoruz. 2 dakikanın sonunda tatlımızın kıvamı oldukça güzel oldu. Ocağımızdan alıyoruz. Daha önceden güzel bir taban hazırlamıştık. Bunu dolaptan çıkartıyoruz. İrmikli muhallebimiz hazır. Hala sıcak. Bunu üzerine döküyorum. Bu tatlıyı yaparken irmikli muhallebinin soğumasını beklemeyin. Kaynarken taban kısmını hazırlamış olduğumuz tepsinin içerisine dökün. Spatula ile eşit olacak oranda yayıyorum. İlk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonra buzdolabına tekrar kaldırıyoruz. Üzerine yapacağımız böğürtlenli sosunu hazırlıyoruz. Bunun için genişçe bir kasenin içerisine 2 yemek kaşığı buğday nişastasını koyuyorum. 1 su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Nişasta pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu karışımımızı kenara koyuyoruz. Sos tavasının içerisine 100 gram böğürtleni koyuyorum. İsterseniz başka meyveyle de bu işlemi yapabilirsiniz. 2 su bardağı soğuk suyu böğürtlenlerin üzerine koyuyorum.
Daha sonra içerisine yarım su bardağı toz şekerini ekliyorum. Sos tavamızı ocağımıza götürüyoruz. Bu sosu yaparken 3 su bardağı su kullanmış olduk. 1 su bardağı suyu nişastamızı açmakta kullandık. 2 su bardağı suyu da böğürtlenlerin üzerine koyduk. Böğürtlenli sosumuzu biraz karıştırdıktan sonra ezme aparatıyla güzelce eziyorum. Tamamen püre haline gelmesini istemiyoruz. Biraz pütürlü kalmasını istiyoruz. Karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Çok hafif kenarlarından kaynamaya başladıktan sonra içerisine nişastalı karışımımızı koyuyoruz. Bunu da karıştırarak pişiriyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısık ateşe getiriyorum. Sadece 1 dakika boyunca karıştırarak pişiriyorum. Böğürtlenli sosumuz hazır. Ocaktan alıyorum. Tatlımızı dolaptan tekrar çıkartıyoruz. Böğürtlenli sosu yavaş yavaş hareketlerle bunun üzerine döküyorum. Birdenbire sosu boşaltmayın. İrmikli tatlınızda çukurlar açar, biz de bunu istemiyoruz. Bütün tatlının düzgün kalıp şeklinde çıkmasını istiyoruz. Kaşıkla koyduktan sonra eşit olacak şekilde kaşığın arka kısmıyla yayıyorum. İlk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Daha sonra buzdolabımıza kaldırıyoruz. 4 saat boyunca buzdolabında bekletiyorum. Tatlımız tamamen soğudu. 4 saatte geçti. Süslemek için üzerine biraz Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Bu tatlıyı isterseniz ertesi günde servis edebilirsiniz. Tabii ki o zaman şeklini tamamen almış oluyor. Sizlere bir de bu leziz ve tadına doyamayacağınız tatlının iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu arada bir de püf noktası söylemek istiyorum. Bu tatlıyı keserken bıçağınızı mutlaka ıslatın. Her seferinde suya sokmayı ihmal etmeyin. Böylelikle bıçağınızda tatlı kalıntısı olmayacak, kesmiş olduğunuz tatlı da güzel gözükecek. Dokusuyla, lezzetiyle muhteşem bir tatlı elde ettik. Bu tatlıyı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Çok lezzetli ve güzel bir tarifin daha sonuna geldik.
Videomu izlediyseniz teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.